Evcil dostlarımız, ailemizin ayrılmaz parçaları, sonsuz bir mutluluğun kaynağı, her zaman ilgi, sevgi ve bakım isteyen, hiç büyümeyen çocuklarımız. TropikalPet. Sevgili dostlarımızın sahipleriyle sıcak yuvalarında mutlu ve sağlıklı bir hayat geçirmesi için çalışıyoruz. Ürettiğimiz mamalarla küçük dostlarımız eksiksiz, sağlıklı ve dengeli besleniyor. TropikalPet olarak sosyal sorumluluk bilinciyle ciddi kurumların projelerinde ya da kendi projelerimizle sokak hayvanlarının da yanındayız. Sahipsiz ve sıcak bir yuvası olmayan sokak hayvanları için yıllardır tonlarca mama ve malzeme desteği sağlıyoruz. Türkiye'nin ilk ve lider kuru kedi köpek maması üreticisiyiz. İstanbul Tuzla'daki üretim tesisimiz dünyada alanında en yeni teknolojiye sahip tesislerden. Bugün iki bin beş yüz metrekare kapalı alanda otuz beş bin ton yıl kapasiteyle çalışıyoruz. iki bin on yılında Amerika Birleşik Devletleri merkezli The Riverside Company yatırım fonu şirketimize ortak oldu. Bu ortaklık sonrası daha da güçlüyüz ve daha hızlı büyüyoruz. Kedi köpek mamalarımızda uluslararası standart ve çeşitlilikte ham madde kullanıyoruz. Ham madde seçimi alanında uzman veteriner hekimler tarafından geliştirilen reçetelere göre özenle yapılıyor. Teknolojik donanımlı laboratuvarımızda analiz edilen yaklaşık yetmiş iki farklı çeşit ham madde tesislerimizde sağlıklı mamalara dönüşüyor. Yem ham madde analiz cihazları, N I R sistemlerinin bulunduğu laboratuvarlar ve üretim tesisimizle Avrupa Birliği'ne ihracat yapma E U ve Royal Cert'ten I S O dokuz bin bir iki bin sekiz belgeli kalitemiz bugün üç kıtada on ülkeye ulaşıyor. Türkiye'de sadece ilk üretim yapan değil, ilk ihracat yapan kedi köpek maması üreticisi olarak daha da gururluyuz. Üretimini yaptığımız Goody ve Şampiyon markalarının yanı sıra birçok pet markasının da ithalatçısı olarak yaygın satış ve hızlı dağıtım ağıyla yurt çapında üç bin beş yüzden fazla noktaya ulaşıyoruz. Pet shop ve veteriner hekim kliniklerinin dışında ulusal zincir marketler, yerel zincir marketler, yapı marketler ve online sanal marketlerle pazarda yer alıyoruz. Online alınan siparişler gelişmiş lojistik altyapımızla on iki yirmi dört saat gibi bir süre içinde son noktaya ulaşıyor.
Bugün Türkiye'de kedi ve köpeklerin yüzde doksanı ev yemeğiyle besleniyor. Goody markamızla bu alışkanlığı değiştirmeyi hedefliyoruz. Goody markalı kedi ve köpek mamalarımız lezzetli, besleyici, pratik ve ekonomiktir. Hem hayvan sahiplerini hem de evcil dostlarını mutlu eder. Goody Mama, kaliteli et, balık ve tavuk kaynaklı hayvansal içeriklerden oluşan besleyici formülüyle dört dörtlüktür. Şampiyon, evcil hayvan bakımında uzman olan premium markamız. Şampiyon şemsiyesi altında kedi ve köpek mamalarının yanı sıra muhabbet kuşu, papağan, hamster, süs balığı, kaplumbağa, tavşan gibi evcil dostlarımız için de gıda ve diğer ihtiyaç maddeleri bulunuyor. Kedi ve köpek mamalarında şampiyonlar, yaş ve boyut detayları da göz önüne alınarak farklı ihtiyaçlara farklı ürünler sunuyor. Ürün geliştirme aşamasında yapılan geniş Ar-Ge çalışmalarıyla Şampiyon markası lezzet ve içerik bakımından üst noktalarda bir mama. TropikalPet olarak bütün çabamız, doğru ürünleri doğru noktalarda evcil hayvan sahipleriyle buluşturmak, bütün evcil dostlarımızın gerektiği gibi beslenmesini ve sevdikleriyle daha uzun ve güzel beraberlikler geçirmesini sağlamak. Çünkü TropikalPet, for the love of pets. Her şey sevimli dostlar aşkına.